İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı.
Sensiz olma.
Makine bitti ama açmaya gelen yok.
Benden duymuş olmayın ama evde yoklar şekerim.
Bravo. Durun bir ortalığı karıştırmayın ama.
Ya arkadaşlar benim klostrofobim var. Ben öyle çekmecede bile duramam.
Evladım bir cammam yok mu açalım? Buhar oldu. Nem oldu ev?
Ay damla damla iz olacak üstümde.
Aa, nasıl da düşünüyorlar bizi canlarım.
Beko'dan bulaşıklarınızı düşünen teknoloji. Beko bulaşık makinelerinin kapısı yıkama bitince otomatik olarak açılır. Doğal hava akışıyla bulaşıklar 5 kata kadar daha iyi kurur.
Duydum ki akıllarda küçük, orta ve büyük ölçekli bir soru var. Opet'te UTTS montajı mı var? Ah, tabii ki var. Olmaz mı? Yetkili montaj merkezi Opet. Çayını içene kadar aracın hazır.
Zarar gelmez diyorsun yani.
Opet standartları. Sıra bekleyecek miyiz? Yok. Randevunu alıp hop gidiyorsun. Şirket sahibisiniz herhalde. Aracınız çoksa gitmenize de gerek yok. Opet'te mobil montaj var.
Tam yerinde müdahale.
Siz de Opet UTTS çözüm danışmanınıza ulaşarak dönüşümünüzü planlayın. Size özel çözüm ve fırsatlardan yararlanmaya başlayın.
Aa, Kenan abi. TOGG Teonix'te teknolojinin, güvenliğin ve konforun fazlası var. Onunla tanışma sırası şimdi sizde.
O zaman tüm bilmeyenlere gelsin. Manavımızın özenle seçtiği taptaze meyve sebzeler, özel hasat ürünler istediğin kiloda Getir Büyük'le kapında.
Getir büyük, fiyatlar küçük, fiyatlar küçük.
Umre'ye gitmek istiyorsunuz ama kararsızsınız. Aileniz ve sevdiklerinizle birlikte güvenli, huzurlu ve unutamayacağınız bir umre bizimle mümkün. İsratur. Rotamız huzura.
Yeni Huawei Watch 5. Geleceğin yeniliklerini bugüne taşıyan tasarım. Tek dokunuşla vücudunuzla bağlantı kurun ve sıradaki maceralara hazır olun. Huawei Watch 5. Geleceğe dokun.
Süt ve %100 çikolata buluştu. Eğlenceli figürler oluştu. Karşınızda Ozmo Fun.
26-29 Mayıs tarihleri arasında kuzu buttan köfteye, yumurtadan domatese çeşit çeşit ürün Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek.
Günün nasıl geçerse geçsin. Bu bayram BİM'de Ülker Ece bütün fındıklı ve fındık kremalı sütlü çikolata 199 lira. Ülker Konçerto krema dolgulu pirinç patlaklı çikolata 179 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Hadi yanındaki banka.
Hadi ile birikimlerine %50 getiri. Hadililer birikimlerini %50 getiri oranıyla değerlendirdi. Sen de hemen süper vadeli hesap aç. Bu fırsatı kaçırma.
Hadi yanındaki banka.